Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, haftalık burç yorumları. Bakalım kartlarımız bu hafta sevgili terazi burcu için bize neler söyleyecek, ne gibi enerjiler verecek. Bütün güzel enerjimle kartları karıştırıyorum. Ve siz de enerjilerinizi aklınızdan, kalbinizden geçen soruları buraya gönderin. Ve hadi bakalım hazırsak başlıyoruz. Parası, değnek üçlüsü. Şimdi geleceği olan bir şeye adım atıyorsunuz sevgili teraziler. Bu şey şu anda çok yeni, çok küçük. Bu bir iş olabilir, bu bir aşk olabilir. Yeni başlıyor, bu bir tohum hayatınızda. Ve bunun geleceği var. Bir kez adım atıldıktan sonra ilerleyecek, büyüyecek. Ve bunu yapacak olan sizsiniz. Bunu büyüteceksiniz, bunun üzerine emek vereceksiniz. Sanki tek tek her şeyi inşa edeceksiniz gözüküyor. Bir adım atılacak ve arkası devamı gelecek. Bu bir anlaşma, bu bir söz. Belki onunla karşılıklı birbirinize bir söz vereceksiniz. Bundan sonra birlikte olmak adına. Ya da bir iş yapacaksınız, bir ortaklık, bir partnerlik yapacaksınız. Ve bu bir söz olarak mühürlenecek. Ve bundan sonra devam edecek. Kalıcı ve uzun vadeli hayatınızda olacak olan bir şeye başlangıç yaptığınızı görüyorum. Ve bunun sizin için çok hayırlı olduğunu söylüyor kart. Ve siz de şu an bununla ilgili pozitif ve iyi hisler içindesiniz. Burada yanılmadığınızı söylüyor. Önünüzde uzun bir yol var. Bu bir süreç. Bu bir işse eğer bir süreç doğrultusunda gerçekleşecek. Bu bir aşksa birlikte çok uzun zamanlar geçireceksiniz bu kişiyle. Ve daha zamanı var. Çok zamanı var sevgili teraziler. Ve hem iyi olanları hem de zorlukları birlikte atlatacaksınız. Ya da bu işte hem artıyı hem eksiği göreceksiniz. Ama sonuçta başaracaksınız. Öyle ya da böyle bu yola girip başarıyla, ödülle bu yoldan çıkacaksınız. Ya da belki de bu aşk bir evlilikle noktalanacak. Bu yeni başlangıç, bu küçük başlangıç hayatınızdaki sonu güzel ve mutlu bitecek diyor kartın mesajı. Peki devam edelim. Para onlusu, para dörtlüsü, Finansal anlamda, parasal, maddi konularda bolluk, bereket kapınız bu hafta sonuna kadar açık. Hatta iş toplantıları, iş görüşmeleri, yeni iş, ek gelir, ne istiyorsanız bu hafta hepsini yapın. Fırsatların hepsini sonuna kadar değerlendirin. Çünkü bereketli bir zamandan geçiyorsunuz gözüküyor. Size verilen sözlerin tutulacağı, istediklerinizi, hakkınızı alacağınız bir zamandan geçiyorsunuz. Eğer bu hafta bir sözleşme imzalayacaksanız, bir bu hafta bir iş görüşmesine, iş toplantısına gidecekseniz bolluk bereket kapısı sonuna kadar açık gözüküyor. Fakat bu ne biliyor musunuz? Bu sizin geçmişte atmış olduğunuz adımların bir sonucu. Yani bu durduk yere size atılan, açılan bir kapı değil. Siz geçmişte bununla ilgili bir mücadele verdiniz. Hatta bir şeylerden vazgeçtiniz. Bu sayede bu kapılar, bu bereket size açılıyor. Yani bir tecrübenin eseri, bir tecrübenin ürünü olarak karşınızda duruyor. Asla ve asla tesadüf değil. Ve siz şu anda her şeye rağmen önünüzü, yolunuzu tam görmüyor olabilirsiniz. Yani bunu yapıyorum, iyi güzel ama ne kadar devam edecek ya da nasıl olacak diyor olabilirsiniz. Fakat ay kartının bir mesajı vardır güzellerim. Burası karanlık ormanı gösterir. Hem bütün tarot destelerinde ay kartı. Fakat ay kartı geri dönüş yolculuğudur. Yani o karanlık ormanı bir kere gittin ve zorlukları bir kere yendin. Şimdi aynı ormandan geri dönüyorsun, evine gidiyorsun tekrar. Ama artık orada ne var, ne oluyor, ne bitiyor hepsini biliyorsun. O ormandan bir daha geçeceksin. O tecrübeyi bir daha yaşayacaksın ama zaten zor olanı yapmışsın. Zaten ilk kez bir kere gitmişsin. Artık dönmesi senin için kolay. Onu artık yeni gelenler düşünsün. Başkaları düşünsün. Hani şu anda sen her ne kadar ya bir daha mı diyor olsan da o tecrübeye sahipsin diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Para şövalyesi, kılıç dörtlüsü ve şeytan kartı. Şimdi burada Boğa, Başak ya da Oğlak Burcu birisinin söylediği sözlerden dolayı sıkıntı yaşadığını görüyorum.
Çünkü hırsla, sinirle, öfkeyle oturmuş, zararla kalkmış. Bu kişi senin hayatındaki bir kişi olabilir. Aslında ikinizin çok fazla ortak noktası varken, aslında bu konu çok kolay ve güzel bir biçimde çözülebilecekken, kendi öfkesine yenik düştüğü için, kendi hırsına yenik düştüğü için şu anda negatifte ve şu anda bunun pişmanlığını yaşadığını söylüyor. Bekleyecek. Ne zamana kadar bekleyecek? Aydınlanana kadar, tam olarak idrak edene kadar. Hani yaptığım şey benim için doğru değildi ve bundan sonra bir daha yapmayacağım, hata yaptım. Bunu tam olarak söyleyene kadar ve kendi kendine bunu itiraf edene kadar beklemek zorunda diyor. Onun için hayat adeta donmuş. Fakat bu yaşadığı belki seninle olan ilişkisinde onun için büyük bir tecrübe. Ve bu tecrübeyi kazanırsa belki de bir daha ilişkinizde böyle durumlar yaşanmayacak. Ama kazanamazsa da zaten seni kaybetmiş olacak. O yüzden artık onun aklının başına gelmesi gerekiyor. Bu hafta onun için bir yüzleşme haftası diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Şimdi güzellerim, mesaj kartlarınızdan çekeceğim. Ve burada üç tane kart çekeceğim. Belki bir yerlerde tam senin için de nokta atışları gelebilir. Aklından, kalbinden geçen sorulara odaklanmanı istiyorum. Belki de tam şu anda sorularına cevap bu kartlardadır. Ve beklem başlamadan önce kanalımıza abone olmanı istiyorum. Çünkü benim yorumlarım abone olan arkadaşlarım için benim de enerjim böyle yükseliyor. Ben de sizler kanala abone oldukça, videoları beğendikçe, yorum yaptıkça, güzel yorumlarınızı okudukça daha çok açılım yapmak istiyorum. Dolayısıyla hadi bakalım, abone oldun, dileğine odaklandın, soruna odaklandın, sakin ol, zihnini berraklaştır. Şimdi senin için kart çekeceğim. Unutmadım diyor birisi sana. Belki bu deminki kişi. Unutmadı. Zaman geçti ama o şu an hala seni düşünüyor. Aklındasın onun hala. Cesaretin sayesinde. Bir şeye cesaret gösterdin. Kimsenin yapamayacağı bir şeye cesaret gösterdin. O kadar büyük bir cesaret gösterdin ki seni korkutmaya gelen şey bile şaşırdı kaldı. Zannetti ki sen susacaksın. Zannetti ki sen geri çekileceksin. Seni korkutup vazgeçireceğini zannetti. Ama sen öyle büyük bir cesaretle onun önünde durdun ki cesaretin sayesinde en zoru başardın. Ya da başaracaksın. Belki aklındaki soru bu. Biraz cesaret. Belki şu anda sana çok korkunç görünüyor. Belki şu anda sana çok zor görünüyor ama Bir de başka açıdan bak, belki o kadar zor değildir. O kadar da korkunç değildir. Cesaretle ona adım attığında belki de önünde diz çökecek sevgili arkadaşım. Bir daha bak diyor kartın mesajı. Ve burada sen yürüdükçe olacak diyor. Sen yürüdükçe yollar açılacak diyor önünde. Ve sen belki de zor bir köprüden geçiyorsun. Zor bir karar veriyorsun. Biraz tehlikeli sularda yüzüyorsun. Biraz risk alıyor olabilirsin. Ya da önünü görmeden bir konuda ilerlemeye çalışıyor olabilirsin ama yollar sen gittikçe açılacak diyor. Sen yürüyorsun, yol altında açılıyor. Hayat seni sen adım attıkça destekleyecek diyor kartın mesajı. Belki de hani burada durup burada bir yol yok, ben nereye gidebilirim ki deseydin bu yol hiç açılmayacaktı senin için. Ama sen yürüdün, devam ettin ve sen yürüdükçe yollar yavaş yavaş açılmaya başladı diyor. Evet güzellerim, şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak isterseniz biz sizin sorularınızı detaylı uzun bir şekilde yorumlayalım. Hislerimizle, kartlarımızla size yorum yapalım isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmaktan olmadan gitmeyin. <laughs> Abone olun. Hepinizi çok çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.